Görmek için sigara gerçekleri nokta com.
Moderatör on ikiden merhabalar. Bugün yirmi Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi, günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Gündemimize yine Filistin haberleriyle başlıyoruz. Ne yazık ki pek iç açıcı haberlerimiz yok. İsrail, Filistin'e yönelik saldırılarını hastane, okul, cami ayırt etmeden sürdürüyor. Cibaliye mülteci kampındaki Birleşmiş Milletler'e ait iki okula gerçekleştirilen saldırı sonucu iki yüz kişi hayatını kaybederken Makazi mülteci kampında vurulan bir cami ve çevresinde de çok sayıda ölü ve yaralı bulunuyor.
İsrail, Gazze şeridine yönelik saldırılarını kırk dört gündür ayrım gözetmeksizin sürdürüyor. Cami, hastane ve sivil yerleşim yerlerini defalarca havadan ve karadan vuran İsrail ordusu bu kez de Cibaliye kampı civarındaki iki Birleşmiş Milletler Okulu'nu hedef aldı. Okul saldırılarında can kaybı iki yüzü bulurken Cibaliye mülteci kampında düzenlenen başka bir saldırıda da on dokuzu çocuk, otuz iki Filistinli hayatını kaybetti. İsrail güçlerinin bölgede fosfor bombaları kullandığı görüldü.
خد النمس وانزل جراي. طب شفت ابوي؟ برا هيهم برا. حسبي الله ونعم الوكيل، الناس مرمية. اه تعال.
Magazi kampındaki büyük camide İsrail'in dün gerçekleştirdiği saldırı sonucu yerle bir olurken yakınlarda bulunan evler hasar gördü. Bölgede çok sayıda can kaybı ve yaralı olduğu öğrenildi. Filistin Medya Ofisi hafta başında yaptığı açıklamada İsrail saldırılarında hasar gören cami sayısını iki yüz kırk iki olarak açıklamıştı. İsrail'in Han Yunus'ta iki ayrı bölgeye yönelik gerçekleştirdiği saldırıda da yirmi iki kişinin hayatını kaybettiği, yirmi üç sivilin yaralandığı ve çok sayıda Filistinlinin enkaz altında kaldığı bildirildi. Deir el Balah'ta İsrail ordusu tarafından vurulan bir evde de altı sivil hayatını kaybetti. Gazze'deki hükümete göre yedi Ekim'den bu yana İsrail saldırılarında Gazze şeridinde beş bini çocuk ve üç bin üç yüzü kadın olmak üzere on iki bin üç yüz kişi öldürüldü. İşgal altındaki Batı Şeria ve Kudüs'te de yedi Ekim'den bu yana İsrail güçleri ve Yahudi yerleşimcilerin saldırılarında iki yüz on dört Filistinli hayatını kaybetti.
Gazze'den tahliye edilen kırk dört Türk vatandaşı İstanbul'a geldi. Haberimize geçiyoruz. Dışişleri Bakanlığı ve AFAD organizasyonu ile Gazze'den tahliye edilen kırk dört Türk vatandaşı İstanbul'a geldi. Yaşadıklarını anlatan Refah Saydam, Filistin kapısı rahattı, kolay geçtik. Mısır tarafı bayağı zordu. Türkiye bize çok yardımcı oldu. Konsolosluktan geldiler, her şeyi ayarlamışlar. Hatta kalacak yeri ayarlamışlar sağ olsun dedi.
Dışişleri Bakanlığı ve AFAD organizasyonu ile Gazze şeridinden tahliye edilen kırk dört Türk vatandaşı saat on dört otuzda tarifeli uçakla İstanbul'a geldi. İstanbul Havalimanı V I P salonunda bir süre dinlenen vatandaşlar daha sonra AFAD yetkilileri tarafından kalacakları yerlere götürüldü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Gazze'den altmış bir hastanın daha Türkiye'ye geleceğini, geleceğini duyurdu. Türkiye'ye getirileceğini açıkladı. Sağlık Bakanı Koca, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda altmış bir hastayla kırk dokuz refakatçinin daha Gazze'den Mısır'a geçişi bu akşam sağlandı. Geceyi El Ariş'te hastanede geçirecek olan hastaların sabah uçakla Ankara'ya getirilmesi planlanıyor. Gazze'li her hastanın tedavisi kardeşlerimize ve yaralanmış insanlık vicdanına karşı görevimizdir ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da gerçekleşen Milli Türk Talip Milli Türk Talebe Birliği altmış ikinci Genel Kurulu'na katıldı. Burada bir konuşma gerçekleştiren Erdoğan, Haçlı Hilal mücadelesinin hala sürdüğünü dile getirdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da gerçekleşen Milli Türk Talebe Birliği altmış ikinci Genel Kurulu'na katıldı. Burada yaptığı konuşmada önemli açıklamalarda bulunan Erdoğan, Batı'nın Filistin'de İsrail'in gerçekleştirdiği zulmü desteklediğini dile getirerek Batı ölen Müslümanları görmüyor dedi.
Bakın bütün Batı dünyası Haçlı emperyalist yapı bir arada. Birbirinden ayrı yanları yok. Şu anda on üç bin çocuk, kadın, yaşlı İsrail tarafından öldürüldü. Bunu niye konuşmuyorsunuz? İşte rehineler. Tamam. İsrail'in elindeki rehineler ne olacak? on bine yakın İsrail'in elinde şu anda rehine var. Hadi Almanya olarak siz onları verme adımını atın. Biz de şu anda Hamas'ın elindekileri almanın gayreti içerisine girelim. Var mısınız buna? Evet diyemiyorlar.
Haçlı Hilal mücadelesinin hala sürdüğünü dile getiren Erdoğan, Türkiye'nin dik duruşundan asla taviz vermeyeceğini sözlerine ekledi.
Haçlı Hilal anlayışı bitmiş değil. Bu aynen devam ediyor.
Bu ateş çemberini yakanların ve sürekli körükleyenlerin tek bir gayesi vardır. O da Türk ve İslam dünyasının lokomotif ülkesi Türkiye'nin hedeflerine ulaşmasının önüne geçmektir ama müsaade etmeyeceğiz. Ne olursa olsun dik duracağız. Dik. Bundan taviz veremeyiz.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Erzincan'ın Kemah kırsalında düzenlenen Kahramanlar yirmi sekiz operasyonunda biri yeşil, biri gri kategorisinde olmak üzere iki teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı.
Biliyorsunuz.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Erzincan'ın Kemah kırsalında düzenlenen Kahramanlar yirmi sekiz operasyonunda biri yeşil, biri gri kategoride olmak üzere iki terörist etkisiz hale getirildiğini belirterek şehitlerimizin kanı yerde kalmadı dedi. Yerlikaya operasyonla ilgili şu bilgileri verdi. yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde jandarma uzman çavuş Burak Tom, Burak Tortumlu'yu, on Haziran iki bin on altı tarihinde ise piyade uzman çavuşlar Mesut Ardıç ve İsmail Yüksel'i şehit eden işte bu hain teröristlerdi. Aziz milletimiz emin olsun, hainlerin tek tek nefeslerini keseceğiz dedi. Emniyet güçlerimiz başarıyla imza attığı operasyonlara bir yenisini daha ekledi. İstanbul'da düzenlenen Kartel üç operasyonuyla uluslararası uyuşturucu kartelinin yöneticilerinden biri daha yakalandı.
Emniyet güçlerimiz başarıyla imza attığı operasyonlara bir yenisini daha ekledi. İstanbul'da düzenlenen Kartel üç operasyonuyla Interpol tarafından mavi bültenle aranan uluslararası uyuşturucu kartelinin yöneticilerinden biri daha yakalandı. Emniyet Genel Müdürlüğü koordinesinde İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele, İstihbarat, Göçmen Kaçakçılığı ile Mücadele Şube Müdürlükleri tarafından uluslararası takibe alınan Christian Palic, Kartel üç operasyonuyla Beşiktaş'ta yakalandı. Batı Balkan Uyuşturucu Kanadı'nın yöneticileri arasında yer alan Hırvatistan uyruklu örgüt lideri Avrupa ülkeleri ve Brezilya tarafından çıkartılan Interpol'ün mavi bülteniyle aranıyordu. Zehir taciri karteli Avrupa'da faaliyet gösteren kartellerle işbirliği içerisinde Güney Amerika'dan kokain temin edilmesine öncülük ediyor, Güney Amerika'daki suç örgütleriyle bağlantı sağlıyor ve suçtan elde edilen gelirin aklanmasında önemli rol oynuyordu.
Bültenimize Dilan Engin Polat haberleriyle devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde tutuklanan ve etkin pişmanlıktan yararlanmak için savcılığa ifade veren Polat çiftinin avukatı Ahmet Gün'ün ifadesi ortaya çıktı.
Dilan ve Engin Polat soruşturmasında tutuklanan ve etkin pişmanlıktan faydalanmak amacıyla savcıya ifade veren Polat çiftinin avukatı Ahmet Gün'ün ifadesi ortaya çıktı. Gün'ün ifadesinde ben üç dört yıldan bu yana Polatlara ait şirketlerin mali müşavirliğini yapıyorum. Yaklaşık iki yıl öncesine kadar muhasebe ücretlerini ödemiyorlardı sözlerini kullandığı öğrenildi. Polat ailesine ait üç şirketin sahte fatura düzenlemek amacıyla kurulduğunu dile getiren Gün'ün, bu firmaların naylon fatura kesen sahte firmalar olduğu konusunda Engin Polat'ın da bilgisi vardı dediği öğrenildi. İptal edilen faturalar karşılığında şirketlerin hesabına giren kaynağı belirsiz yüklü miktarda para hareketi var. Ancak bunun bahis mi yoksa başka bir kara para mı olduğu konusunda şüphelerim var ifadelerini kullanan Gün'ün, tutuksuz yargılanmak istediği ve kolluk güçlerine her türlü yardıma hazır olduğunu da ifade ettiği ortaya çıktı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın türbesini ziyaret ederek dua etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fatih'te bulunan Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın türbesini ziyaret etti. Erdoğan'a ziyareti sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş ve Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi İsmail Kahraman da eşlik etti. Erdoğan burada yaptığı duanın ardından türbeden ayrıldı.
Ogün Samast hakkında yeni bir iddianame hazırlandı. on iki yıla kadar hapis cezasına çarptırılması talep ediliyor. Haberimize geçelim. Agos gazetesi genel yayın yönetmeni Hrant Dink'in ölümüne neden olan ve geçtiğimiz günlerde tahliye edilen Ogün Samast hakkında yeni bir iddianame hazırlandı. İddianamede suça sürüklenen çocuk sıfatıyla yer alan Ogün Samast'ın silahlı terör örgütüne üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işlemek suçundan on iki yıla kadar hapis cezasına çarptırılması talep edildi. Manisa'nın Salihli ilçesinde anne ve kızı asansörde ölü bulundu. Emniyet güçleri sır ölümle ilgili soruşturma başlattı.
Manisa'nın Salihli ilçesinde anne ve kızı asansörde ölü bulundu. Salihli'nin Kocaçeşme mahallesinde bulunan bir apartmanda bina sakinlerinden biri asansörle aşağı inmek için asansörü çağırdı. Asansörün kapısını açınca iki kişinin hareketsiz yattığını gören bina sakini hemen sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Sağlık ekipleri kırk sekiz yaşındaki anne Devrim Güler ve on sekiz yaşındaki kızı Doğa Etyemez'in hayatını kaybettiğini belirledi. Anne ve kızın cansız bedeni yapılan incelemelerin ardından Salihli Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken polis sır ölümlerle ilgili çalışma başlattı.
Batman'da gece saatlerinden itibaren etkili olan sağanak yağmur sonrası meydana gelen selde bir kadın hayatını kaybederken sel sularına kapılan üç çocuğun ise arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Batman'da gece saatlerinden itibaren etkili olan sağanak yağmur sonrası meydana gelen selde bir kadın hayatını kaybetti. Sel sularına kapılan üç çocuğu, üç çocuğu ise arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Batman Valisi Ekrem Canalp olay yerinde incelemelerde bulundu. Vali Canalp, kayıp çocukların babası Hakkı Güner'le görüştü. İHA muhabirine açıklamalarda bulunan Batman Valisi Ekrem Canalp, kent genelinde iki yüz kırk noktada ihbar aldıklarını söyledi. Osmaniye'de çaldıkları otomobilleri il dışında parçalayıp satan hırsızlar tutuklandı.
Osmaniye'de park halindeki otomobilleri çalıp il dışında parçalara ayırarak satan dört şüpheliden üçü tutuklandı. Emniyet Müdürlüğü ekipleri Fakuşağı Mahallesi'nde gerçekleşen otomobil hırsızlığı olayı ile ilgili özel ekip kurdu. Ekibin yaptığı çalışmada hırsızlık çetesinin ham anahtar kullanıp açtığı otomobilleri düz kontak yaparak çalıştırdıkları ve güvenlik kameralarına yakalanmamak için araç plakalarını değiştirdikleri öğrenildi. Osmaniye'de çaldıkları otomobilleri Gaziantep'te kaza süsü vererek parçaladıkları tespit edilen dört şüpheliden biri adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken üçü tutuklandı.
Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde iki grup arasında yaşanan silahlı kavgada bir kişi ağır yaralandı. Haberimize geçiyoruz. Diyarbakır, Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde iki grup arasında yaşanan silahlı kavgada bir kişi başından yaralandı. Alınan bilgilere göre Merkez Kayapınar ilçesi Çölgüzeli mahallesinde iki grup arasında silahlı kavga yaşandı. Olayda M T başından yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı ilk müdahalelerin ardından önce Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, daha sonra Dicle Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Olay yeri inceleme.
Elon Musk'ın şirketi SpaceX'in geliştirdiği uzay aracı Starship roketi yapılan ikinci deneme uçuşunda da başarısız olarak patladı.
Uzay taşımacılığı şirketi SpaceX'e ait Starship roketi dün gerçekleştirilen ikinci deneme uçuşunda da başarısız oldu. Elon Musk'ın şirketi SpaceX'in geliştirdiği içinde astronot ekibi bulunmayan uzay aracı Starship Amerika'nın Teksas eyaletinde fırlatıldı. Yaklaşık doksan dakika sürmesi planlanan deneme uçuşu fırlatmadan yaklaşık iki buçuk dakika sonra ikinci aşama bölümünde gerçekleşen patlamanın ardından sona erdi. Starship roketi geçtiğimiz Nisan ayında yapılan ilk fırlatma denemesinde kalkışın yaklaşık dördüncü dakikasında motorlardaki arıza nedeniyle patlayarak Meksika körfezine düşmüştü. Elon Musk'ın firması SpaceX ilk başarısız denemenin ardından Meksika körfezinde oluşan enkaz nedeniyle yoğun eleştirilere maruz kalmıştı.
Millilerimiz bizi yine gururlandırdı. A Milli Futbol takımı özel maçta deplasmanda Almanya ile karşı karşıya geldi. Ay Yıldızlılar mücadeleden üç ikilik galibiyetle ayrıldı.
A Milli Futbol Takımı özel maçta deplasmanda Almanya ile karşı karşıya geldi. Ay Yıldızlılar mücadeleden üç ikilik skorla galip ayrıldı. Karşılaşmaya hızlı başlayan Almanya, Kai Havertz'ın beşinci dakikadaki golüyle bir sıfır öne geçti. Türkiye otuz sekizinci dakikada Ferdi Kadıoğlu'nun golüyle bir birlik beraberliği yakaladı. Ardından sahneye çıkan Kenan Yıldız kırk beş artı birinci dakikada Türkiye'yi iki bir öne geçirerek ilk yarının skorunu belirledi. İkinci yarının hemen başında Almanya kırk dokuzuncu dakikada skoru iki ikiye getirdi. yetmişinci dakikada Yusuf Sarı'nın penaltı golüyle Ay Yıldızlı takımımız yeniden öne geçti ve mücadele üç iki sona erdi.
Moderatör on ikinin sonuna geldik değerli izleyicilerimiz. Moderatör on dörtte görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.